Lütfen acele edin. Ben bu kadar işi tek başıma yapamam. Bu yüzden erken gelmeni istedim. Tek başıma kalınca gözüm korkuyor. Lütfen gel. Solucan'a demek sen e, buraya...
Ee, evet ben. Bebek merasimi var değil mi?
Evet ama ben e, sizi bu merasime...
Davet etmedin. Ama biz ailemizin yanında olmak istedik. Kötü mü etmişiz?
Hayır canım ama...
Bizi neden davet etmediğinizi tahmin edebiliyorum. Kızımın yerine ailenize bir başkası katılıyor. Buna tanıklık etmenin bize kötü hissettireceğini düşünmüşsündür.
Sadece o da değil. Ben sizin başınıza çok dert açtım. Daha fazla canınızı sıkmak istemedim. Ondan davet etmedim.
Doğruyu söylemek gerekirse ben artık acı çekmeye alıştım. Artık acıdan korkmuyorum. Hem ben Arçu'nun annesiyim. Eğer o Shravani'nin bebek merasiminde olacaksa ben de olmalıyım.
Ama Solucan'a bu hiç...
Lütfen. Yanlış anlama ama içimden bir ses bugün Arçu'nun bana ihtiyacı olacağını söylüyor. Kızıma destek olmak için buradayım.
Solucan'a...
Lütfen bu merasime katılmama izin ver Savita.
Solucan'a... Seni her gün daha iyi tanıyorum. Ve tanıdıkça sana duyduğum saygı da giderek çoğalıyor. Yarın ne olur bilmem ama size şunu garanti ediyorum. Ailelerimizin paylaştığı bağın kopmasına asla izin vermeyeceğim.
A- anne?
Ah, Arçu.
Anne! Abla. Anne, neden geldin?
Senin annen değil mi? En az senin kadar inatçı. Ne olursa olsun üstüne düşeni yapmaktan ve iyi kalpliliğinden ödün vermiyor. Nasıl bir yaratılışınızın olduğunu anlamak benim için çok zor.
Ama bizim için seni anlamak çok kolay.
Hmm.
Sert bir görünüşün var, lafların da öyle. Ama bu kabuğun arkasında altın gibi bir kalbin olduğunu görebiliyoruz. İnsanlarla yeni ilişkiler kurman zor olsa da kurduğun ilişkileri yürütmekte oldukça başarılısın.
Dinle Vimla, Soluçana'yı duydun mu? Sizinle yirmi yıldır tanışıyoruz, hala beni öğrenemediniz. Onu tanıyalı bir yıl oldu ama nasıl olduğumu biliyor. Bir dahakine aşağıya su doldurmaya indiğim zaman birazcık lütfen yana çekilin de ben de suyumu rahatça doldurayım. Ha. Değil mi?
Savita, benim aklıma bir fikir geldi. Seçimlere katılmayı bir düşün derim.
Ha.
Etrafında o kadar çok hayranım var ki katılsan garanti kazanırsın.
Ben de meraklanmaya başlıyordum. Bir süredir ağzını açmadan nasıl duruyorsun diye.
Bak.
Gıt gıt gıdak tavuk gibi nasıl ötüyor bakar mısın? Soluçana, beni biri övecek olursa Damodar ağzını açmadan duramıyor.
Hayır Savita.
Gördün mü Soluçan'a bak. yirmi yıldır gıdaklayıp duruyor. Ne dediği anlaşılmıyor.
Hmm.
Archana'nın tek başıyla sesini nasıl da kesti. <laughs>
Sen ne istersen onu söyle. Benim için gelinim böyle.
Vandita. Nasılsın?
İyiyim.
Merhaba Savita.
Sana da merhaba Rasika, sana da.
Ben Varşa'ya neler olduğunu duydum. Çok üzüldüm. Hele Ashwin'le olanları duyunca. Biri nasıl böyle yalan söyler? İnanılmaz. İkiniz çok sıkı bir bağ kurmuş gibisiniz.
Ama çok yazık. Bu bağınız dört gün sonra tamamen kopacak. <laughs> Komik değil mi? İkiniz akrabaydınız ama o zamanlar birbirinize katlanamazdınız. Şimdi tam ayrılmanın eşiğine gelince birbirinizi sevmeye başladınız. Kaderin oyunları ne garip değil mi?
Manav,
Ben e, geldiğinizi duymamıştım.
ben de şimdi tam sen... Manav, dinle oğlum. Hayatımız hep istediğimiz gibi gitmez. Hatta tersine gider. İstediğimizi almamız çok nadirdir. Hatta bazen korkularımız gerçek olur.
Ama neden böyle oluyor?
Belki Tanrı bizi böyle sınıyordur. Bizi böyle olgunlaştırıyordur. Bilmiyorum. Emin olduğum tek şey şu ki, kaderimiz bizim kontrolümüzde değil. Ve bu yüzden başımıza ne gelirse onu kabullenmemiz çok çok önemli. Eğer birini incitecek olursak,
Kimseyi incitmek istemiyorum.
madem öyle oğlum, geri kalan her şeyi unutmalısın. Sadece Şiravani ve doğmamış bebeğini düşünmelisin.
Şiravani'yi çok düşündüm. Bununla yüzleştim anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.